Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İngiltere Ligi Tots'u da geldi. Zaten kadro belliydi. Onun dışında görevlere de birkaç tane oyuncu geldi. Bir Rodri, bir de Bamford geldi. Rodri fena değil aslında. Bamford da fena değil. Yani iyi. Tots kartları zaten genelde iyi oluyor ama bu sene öyle çok şey yapmamışlar. Absürt yapmamışlar. Daha dengeli kartlar gelmiş. O bakımdan da gayet iyi. Biz maçlarımıza geçelim. İlk rakibimizi bulduk. Sarı yapmış. Sar, ben geçen videoda Sarı hani kötü mü dedim bilmiyorum ama hani yapılmaz dedim sadece çünkü bana uymuyor ama e, yani iyi kart. Hızı var, şutu falan var, bitiriciliği var. Ama şimdi daha iyi kartlar geleceği için çok uzun ömürlü olmayacaktır. Oy, çarptı mı? Adama çarptı. Ben çünkü uzak köşeye vurmuştum. Çarptı galiba. Hermansson'un ismi yandı çünkü. Aynen çarpıyor. Bomboş, bomboş, bomboş. Yapma. O pası atma işte. O pas biliyorsun ona çarpacak. Hala da atıyorsun o pası. Şunları yapmamam lazım ya. Yukarı attım. Yukarı attım. Abi üçgeni yukarı atmıştım. Yedik. Yersin ama yani kol. Abi yukarı Yelşar abi bomboştu ya. At Neymar artık. Yeter. beş tane kaçırdın. altıncıyı attım be. Ulan atsan önceden hiç buralara gelmeyecek maç. Hadi bakalım ne olacak. Messi. Evet hadi. Hadi. Sağ atladı az önce. Çok iyi. Orta. Orta hadi. Hadi. Ortada durdu. Çok iyi. Sola atladı en son, unutma.
Hayır, hayır. Atalım bitsin, atalım bitsin. Ortada durdu en son. Bitti. Güzel. Kazanmamız gerekiyordu. Çok iyi oldu. Neymar ya bizi bitirdi abi. Neymar atsa vallahi şuraya gelmeyecek maç ya. Evet, rakip hazır. sekizinci maçı iyi atlattık yani, sekizinci galibiyet maçını. Tam bir klasman maçıydı. Şimdi bu kadroda bir sıkıntı var abi. O defans hattını hepimiz biliyoruz ki şey gibi oynayacak. Totti, Sergio Ramos gibi oynayacak hepsi. Şanssızlık. Adamın tabii şimdi arkası gold olduğu için bir de seksen hızla falan koşuyorlar. Direkt koşarak geçebiliyorsun. Bu neydi peki? Bu neydi peki? Adamın oyuncuları kötü, yapacak bir şey yok. Ama bu adama güzel bir kadro ver. İyi oynar. Inaki. Ay yedik. Yedik. At artık ya. Adam vallahi şakaya gelmez. Dragon City, Fernando Torres, Stoichkov, Barnes, Nkunku, Vidal, Diatta, Lam. O stoper kimdi ya? Future Star. Wan-Bissaka'yı çıkarmış. Sambia. Kalede de Moments, Yashin. Hadi bakalım. Tam zamanında verilen bir pas. Ay nasıl geçti o top, nasıl bloklanmadı? Bak bir taneden geçti, bir oyuncudan geçti, bir de kaleciden geçti. Böyle şeylere alışık değilim ben. <laughs> David Neres. Bu adam psikopat ya vallahi. Ya bu adam motor motor ya. Makina resmen.
Sen gerçekten çılgınsın ya. Evet, rakibimizi bulduk. Klasman maçı. Çok meta. Çok meta bir kadro. Uf, Cancelo, Luke Shaw, Wan-Bissaka abi. Bu, bu maç zor olacak bak. Defansını geçmek yani biraz zor değil, bayağı bir zor olacak. Ekstra şeyler yapmak lazım. Eğer e, azıcık defansı biliyorsa zor. Inaki at da şunu, güzel bir başlangıç yapalım ya. Attı. Kaleci çekti. Adamın atağını göremedik. Ama büyük bir ihtimal iyidir. At. Attı be. Kaleciyi de çekti. Hadi zor maç hadi. Eğer bu maç zor olacak. Vallahi zor olacak. Adam adam çok kıvrak ya. Bomboş. Yapma. Yapma. Yapma işte şunu yapma kardeşim. Vur ya. Bas gitsin vur ya. Ya Inaki at be oğlum ya. At. Kime oynayacağım? Her yeri kapattı şu anda. Yazık. Yazık abi yani yapacak bir şey yok. Yazık. Yazık, çıkamıyorsun ki yani baskı açıyor, çıkamıyorsun. Adamın bağlantısı iyi. Ekstra bir de baskı açıyor. Her yeri kapatıyor. Radardan baktım bir tane pas atacak yer yoktu ya. <laughs> Yeter. At. Ha? Hadi ya. Hadi abi bu maç bizim hakkımız hadi. Yok öyle bedava goller hadi. <laughs> Ya abi ya ağırlığa bak, kafayı yiyeceğim ben. Koşamıyoruz yok. Koşmak yasak. Bu oyunda koşmak yasak. Yasaklayacağım kendime, yok. Olmuyor çünkü. Kaptırıyorsun, topu kaptırıyorsun. O ne? Yedik. Vallahi hiçbir şey yapmadı adam. Şuraya bak. Pas isabeti desem bizde, şut desem bizde. Topa sahip olmamız kötüydü.
Yani. Ne yapıyorsun? Renato ne yapıyor orada? Van der Sar. Hadi Van der Sar neyse de artık ya. Renato. Uzan kardeşim, şuna bir dizini uzat. Bir şey yap. Normalde top yani şu kadar bile yanından geçmesine gerek yok. Her top bloklanıyor. Adam normal havadan gelen topu ayağını kaldırıyor, blokluyor. Bunun yediğine bak. Akçaabat Kickers. Evet. Türk rakibimiz de geldi. Mukiele'si var. Tagliafico, Nkunku, Renato, Atal. Abi kadrolar çok iyi ya artık. Defans hattı bayağı iyiydi bu arada. Theo Hernandez de var seksen altılık. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Vursana direkt. Niye ball roll'a giriyorsun ki? Ball roll artık çalışmıyor kaleciyi geçmedi. Çok iyi faul. O top bende değil miydi? Ay. Rakip iyi. Ayda yapma şunu. Yapma şunu abi ya. Uf, vallahi şöyle saçma sapan hatalara gidiyor maçlar ya. Şu golü yemeseydik iyi savunuyorduk ya. Bak işte yiyeceğim. Şimdi bir tane daha yiyeceğim. Hak ettim çünkü. Yani bunu hak ediyorum. Ben de hak ediyorum yani. Bak kontrole bak. Ben yok. Ben kafayı yiyeceğim yok. Ben kafayı yiyeceğim ya yok. Ben soracağım ya. Bu, buna adıma soracağım ben nereden oynuyor. Türkiye'de böyle bir bağlantı imkanı yok. Bu adam Türkiye'den oynuyorum desin, ben oyunu bırakırım. İyi at. Oho abi adam oynatmıyor ya. <laughs> Rakip bayağı iyi. Oynadığım en iyi Türk şu anda. Vallahi oynadığım en iyi Türk rakibim. Ya at. Abi üçgene bastım, görebilirsiniz koldan ya. <laughs> Ya bu oyun beni vallahi çok yoruyor artık. Ya algılamıyor abi, yani algılamıyor. Bazı şeyleri algılasa çok daha güzel olacak da algılamıyor ya.
Ağırlıktan. Ağırlıktan yani ben onu tam istediğim yerde yapıyorum ama oyun o kadar bağlantısı kötü ki algılamıyor. Eline sağlık rakibimizin. Bir soracağım bakayım nereden oynuyormuş. Mesaj atmaya girdim, yoktu. Yani o dünkü videoda da söylediğim yer, hani P S N'den ekleyip bakacağım diyordum ya, buradan bakabiliyorsunuz. Yani mesela dilinde Almanca yazıyor. Direkt Almanya'dan oynadığı belli şu anda. Mesaj bölümüne girdim ama şey, mesajları kapalı, kulüp oluşturulamıyor dedi. Belliydi yani, çünkü böyle bir bağlantı yok. Yani böyle bir bağlantı Türkiye'de olamaz zaten. Server'dan dolayı olamaz. Belli, Almanca olduğuna göre, ilkine de Almancayı yaptığına göre büyük bir ihtimal Almanya'dan oynuyordu. Böyle oyunculara karşı her zaman zaten bir sıfır yenik başlıyoruz. Adam iyi de oynuyordu. Yani o bağlantı bende de olsa ben de bütün oyunun şeyini kullanırım abi. Cancel'ıydı, oydu, buydu. Yani çok daha güzel ataklar yapabiliriz. Çok daha güzel skill'ler yapabiliriz ama maalesef Türkiye'de bu kadar. Yok, ben burada bile krokete cancel yapmaya çalışıyorum. Nereye yapıyorsun? Oyuncu kendini toparlayamıyor hareketten sonra. Evet, yine bir Alman geldi. Hadi bakalım. İyi kaçtı. Önceden de seçtim ama sonra bir an aşağı yöneldi böyle. Orada patladık zaten. Sonunda hadi. Ya vur işte, vur vur. Kaleciyi açmaz sandım. Dedim sağıma alayım. Bunun solu şimdi garanti değil. Adamın solu beş ama hala güvenmiyorum ya. Bak. Vuracaksın. Vuracaksın abi. Adam bir tane Simon'u koyuyor forvete. Hepsini kaçırıyor kaçırıyor. İlk golü de öyle attı zaten. Sen de gidiyorsun bomboş kaleye atmıyorsun. At artık da ha. Hadi. Offside değil. Vallahi verdi golü. Güzel. Güzel hadi. Çok iyi. Yani ne denir ki bu kadroya? Defansı nasıl geçeceğiz? Kaleyi nasıl geçeceğiz? Ronaldo'yu nasıl tutacağız?
Çok iyi be Inaki. Inaki sen bu takımın yıldızsın oğlum. Vallahi sen bu takımın yıldızısın. En çok gidersen sana üzüleceğim. Kaleciyi de açtı artık zaten. Son dakika yenecek gol değildi ya. Nasıl geçti şeyden? Yuri miydi o? Kimdi? Yuri'den nasıl geçti o top? Neymar'la dönemiyorum, şaka gibi. Şaka gibi Neymar'la dönemiyorsun abi. Yeter ya, şans mans umurumda değil abi. Adam oyuncu dönmüyor ya. Bakalım nasıl bir rakip geldi. Abi bu en son Gabriel Jesus geldiğinde beni parçalamıştı ya. Dresden F C. Ben bu Dresden'lerden falan çok korkuyorum. Bu ne oluyor bunlar? Ben bilmiyorum ama. Bir şehir mi? Neresi bu? Sürekli geliyor karşıma. Ben bu kadroya benzer bir kadroyla oynamıştım yalnız ya. O rakip mi acaba? Çünkü başka şey yok. O Gabriel Jesus'u başka <laughs> kullanan yok yani. Çok boş. Ne yaptık? Abi ne yaptık ama ya orada? Ne, ne oldu orada? Kırmızı. Kırmızı. Güzel. Neymar'la buradan yazmadık mı peki? Yazdık ya. Yapma be. Ya daha ne yapayım ama? Adam on kişi yenecek bizi. Yapacak bir şey yok. üç şutu var, iki golü var. Hadi, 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 hadi. Ya bütün Almanları niye bana veriyorsun? Çok mu Alman var bu oyunu <laughs> oynayan? Ben anlamadım ki. Güzel kadro yani.
Penaltı tabii ya artık. Ver kırmızı da ver. Hadi. Hayır. İyi savunduk. Yeni adamı bir koşturalım bakalım. Helal be. Yeni adam be. İsmini bilmiyorum ama iyi oynadı orada. Ben de. Ben de boşluğun yok. Aynen öyle. Offside de yok. Bye bye. Zor rakip de iyi oynuyordu. Yani buradan da belli zaten. doksan beş pas isabeti. Bayağı iyi. Evet, son maça geçiyoruz. Bakalım bunu da kazanalım. En azından on dördü geçmiş oluruz. Mbappe to glory. Şu Bulay aslında iyi kart ya. Ah! Atıyorduk. Hadi Pau. Haliye vurdun. Hissettim. Vurdurtmadı. Penaltı. Bunu atarsak büyük avantaj. Güzel. Hayır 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 ya. Hayır ama hayır. Kaç kere geçti içinden ya. Adam sadece üçgen deniyor ya. Hani ekstra bir şeyler yapsa da bir farklılık görsek. G G mi yoksa oyuncu? Biz de değiştirelim.
Rashford sonunda attı, rahatladı. Yine mi Almandı? Artık Alman görmekten yoruldum ya. Kay bana. Bu Alman havuzu herhalde yani. Hep Alman. Hep Alman yani. Hep yani Türk bile bulsam Almanya'da oynayanını buluyorum. Neyse on dört olduk. Evet, son on maçımız kaldı. Onu da pazar günü oynayacağım. Paketleri de açacağım. Şurada görevler var. Onları da alayım. Paketleri de e, bugün açacağım. Onları artık e, hafta içi atarım büyük ihtimal. Bakalım oradan güzel bir şeyler çıkarsa zaten kadromuzu değiştireceğiz. Buradan ne paketi geldi? Nadir altın gümüş oyuncu paketi geldi bir tane de. Güzel. Evet, şu anda görünüyor. altmış sekiz tane paket var. Bir tane de oyuncu seçimimiz var. altmış dokuz sayılır. Bakalım onları açacağız. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videolar hoşunuza gidiyorsa lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.